Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapım oldukça kolay. İki şiş örgü modeli paylaşacağım. Modelim iki sıradan oluşuyor. Modelimin ilmek sayısı 3, 3 katları artı 2 ilmekten oluşan bir model. Orta kalınlıkta bebe yünü kullanacağım. 3,5 numara şiş kullanacağım. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimi attım. 3 katları artı 2 ilmekten oluşan bir model söylemiştim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Sırasına gelen ilmeği örmeden şişime alacağım. Üzerinden şöyle bir tane artırma yapacağım. Örmeden aldım. Üzerine bir artırma yaptım. Sırasına gelen bu iki ilmeğimin ikisini de tersinden keseceğim. Modelimin ön yüzündeyim. Sırasına gelen ilmeği örmeden şişime alıyorum. Üzerine bir tane artırıyorum. Artırdığım ilmeği şimdi keseceğim. Bu iki ilmeğin ikisini de tersinden kesiyorum. Örmeden aldım. Üzerine bir tane artırdım. Sırasına gelen iki ilmeğimi kestim. Örmeden aldım. Üzerine bir doladım. İkisini bir kestim. Örmeden alıyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimin ikisini bir kestim ve kenar ilmeğimiz. Modelimi çeviriyorum ve arka sırasındayım. Tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimizi ters öreceğim. Doladığım ilmeğimi de ters örüyorum. Diğer ilmeklerimi de ters örüyorum.
Modelimizi bir kez kurduk. Şimdi modeli tekrar kurarken ikinci modelde bir kaydırma yapacağız. Model aynı ilerleyecek. Sadece başında bir kaydırmamız var. Onu da göstermek istiyorum. Bir önceki sırada üzerine ip alarak örmeden almıştık. Şimdi önce kesme işlemi yapıyoruz. Sonra artırma işlemi yapacağız. Önce kesme işlemini yaptım. Sonra örmeden şişimi alıyorum. Şöyle üzerine bir tane doluyorum. Ve ikisini beraber kesiyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İkisini beraber kesiyorum. Örmeden alıyorum. İkisini beraber kesiyorum. Örmeden alıyorum ve kenar ilmeğimiz. Modelimi çevirdim. Modelimin tersindeyim. Tersinde bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Bu artırdığım ilmeği de ters örüyorum. Modelimizi tamamladık. Bakın iki kere kurduk. Şimdi bir kere daha şöyle ilk sırayı göstereyim. Alt sırada yaptığımız gibi. Şimdi örmeden alacağız. Örmeden alıyorum. İkisini beraber kesiyorum.
Örmeden alıyorum. İkisini beraber kesiyorum. Örmeden alıyorum. İkisini beraber kesiyorum. Arka sırada ilmeklerimizi baştan sona ters örüyoruz. Bakın modelimiz ortaya çıkıyor. Şimdi bir kaydırmasını da göstereyim bir kere daha. Şimdi modeli kaydırarak kuracağız. Bir önceki sırada üzerine ilmek atarak başlamıştık. Şimdi kesme işlemiyle başlayacağız. Sonra üzerine artırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Üzerine artırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Bu şekilde modelimizi tamamlamış oluyoruz. Önce sarı renkle ördüğüm şöyle modelimi tamamladığımı göstereyim. Şuradaki görüntü arkadaşlar iple kaynaklı olan bir görüntü. Bir de modelimizi yelek üzerinde görelim. Aynı model. Şöyle yelek üzerinde duran şekline bir bakın. Bakın. Bebek örgülerine çok yakışan bir model. Bunu yakadan başlama yelekte uygulamıştım bu modeli. Çok şık duran bir model. Çok güzel. Ve yapımı da oldukça kolay. Bu yeleğin yapılışını açıklama bölümüne ve yorum kısmına sabitleyeceğim. Açıklama bölümüne de linkini bırakacağım. Örmek isterseniz yeleğin detaylı videosuna buradan ulaşabilirsiniz. Ben sadece şöyle fikir amaçlı yelekte duran şeklini görmeniz için paylaşıyorum.
Çok çok güzel bir model. İşkembe modelini andırıyor ama değil arkadaşlar, bakın. İki sıradan oluşan kolay modellerimizden bir tanesi. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.